Transfermarkt Türkiye'den herkese merhaba arkadaşlar. Sizlere hemen haftanın konularından bahsetmek istiyorum. İlk bahsedeceğim konu en değerli oyuncular olacak. Hemen ardından da Süper Lig'de de yer almış olan Markão ve Attila Zalai'nin kariyer gelişimine göz atacağız. Son bahsedeceğim konuysa 21. yüzyılda penaltılarıyla öne çıkan oyuncular olacak. Hadi gelin konularımıza bakalım.
Futbol dünyasında en değerli oyuncular listesine girebilmek için oyuncuların piyasa değerleri en az 50 milyon euronun üzerinde olmalı. Kasım 2024 itibariyle bu listeye giren 120 futbolcudan 57'si Premier Lig'de, 24'ü La Liga'da oynuyor. Ayrıca Bundesliga, Serie A ve Lig 1'de de birçok oyuncu var. Hatta Suudi Arabistan Ligi'nden bile bu listeye giren iki oyuncu oldu. Bir ilk olarak da Süper Lig'den bu listeye bir isim girdi. Galatasaray'a kiralık olarak gelen Victor Osimhen tam 75 milyon euroluk piyasa değeriyle bu elit listeye dahil oldu. Real Madrid'in yıldızı Vinicius Junior ve Manchester City'nin gol makinesi Erling Haaland 200 milyon euroluk değerli listenin başını çekiyor. Onları 180 milyon euro ile Kylian Mbappe ve Jude Bellingham takip ediyor. Toplamda 18 oyuncu 100 milyon euro sınırını geçmiş durumda. Listede dikkat çeken diğer isimler arasında Phil Foden, Lamine Yamal ve Ballon d'Or sahibi Rodri gibi genç yetenekler de var. Tüm listeye göz atmak isterseniz Transfermarkt'ta detaylı olarak bulabilirsiniz. Gelelim bir dönem Süper Lig'deki performanslarıyla dikkat çeken Markão ve Attila Zalai'ye. Galatasaray ve Fenerbahçe formalarıyla başarı yakalayan bu iki stoper Avrupa'da istedikleri gibi bir başlangıç yapamadılar. Markão Sevilla'ya 13 milyon euro karşılığında transfer oldu ama sakatlıklar ve düşen performansı nedeniyle şu an piyasa değeri 4 milyon euroya kadar geriledi. Attila Zalai ise Hoffenheim'a 12,3 milyon euro bedelle geçse de Almanya'da sadece 8 maçta forma şansı bulabildi ve piyasa değeri 2 milyon euroya kadar düştü. Zalai Süper Lig'de Fenerbahçe formasıyla 117 maçta oynarken Markão Galatasaray'da tam 141 kez sahaya çıktı. Şimdi ise Avrupa'da zor bir süreçten geçiyorlar. Sakatlıkları biraz geride kalmış gibi ama bakalım ilerleyen dönemlerde performansları nasıl olacak? Son olarak kulüplerinde penaltı ustası olan futbolculara değinelim. Milli oyuncumuz Hakan Çalhanoğlu Inter'de kullandığı 19 penaltının tamamını gole çevirerek %100 başarıya ulaştı. Inter'in eski yıldızı Romelu Lukaku da 19 penaltıda 19 golle aynı başarıyı sergiledi. %100 başarı gösteren diğer isimler arasında Olimpik Lyon'un efsanesi Lisandro Lopez ve Roma'da da şu an forma giyen Paulo Dybala var. Dybala bugüne kadar Roma formasıyla kullandığı 15 penaltının hepsini gole çevirmeyi başardı. Bu listenin devamında Real Madrid'in eski kaptanı Sergio Ramos ve Monaco'nun eski yıldızı Fabinho da bulunuyor. Ramos Real Madrid döneminde 23 penaltıdan 22'sini gole çevirerek %95.65 gibi yüksek bir başarı oranı yakalamış.
Bu haftalık da konularımızın sonuna geldik. Sizler bu haftaki konular hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlara cevaplarınızı bekliyoruz. Bir sonraki konularla haftaya tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.